İlk videomuza, ilk serimize hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi Knight'tayız. Bir tane okçumuzu açtık. Premiumumuzu aldık. İlk videomuz ne yapalım ne yapalım dedik. Ee, hala hazırda Knight oynarken dedik neden bir ilk sıfırdan bir serisi yapmayalım. Gerçi standart artık herkesin yaptığı bir seriyi dedik biz de yapalım. Biz de katılalım. Premiumumuzu aldık. Tek tek her şeyi deneyeceğiz. Slotları deneyeceğiz. Farm yapacağız. İlerleyen dönemlerde artılar basarız. Kutu, gem kırdırmaları yaparız. Kendi aramızda çekilişler düzenleriz. Birlikte eğlenceli bir seri yapmaya çalışacağız. Sarışın ablamızla birlikte. Öncelikle o zaman şu premiumu hemen bir kırdıralım. Daha herhangi bir şey kesmedik. sıfır sıfır. Premiumu kırdırıp bir başlayacağız. Yani Worm'dan başlarız. Şöyle hemen D C olduk. Tekrardan giriş yapıp hemen. Evet arkadaşlar, premiumu kırdık. Yavaştan yavaştan elimizi ısındıralım bakalım. Evet, premiumumuzu kırdık. Her şeyimiz hazır. Hediyelerimiz gelmiş. Öncelikle bir seri başlangıcı olarak bin worm kesmeyi düşünüyorum. Yani monster atabilir. M P R Dagger'lar atıyor bildiğiniz gibi. Belki şansımız yaver gider. Bir M P R Dagger alabilirsek güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Serimize bir gelir elde etmiş oluruz tabii ki. Hani bakalım bin worm'dan bize ne gelecek? Evet, üç tane kesmedik zaten. Evet, bin worm olana kadar buradayız. Önemli şeyler düş-, düşerse Monster Stone, M P R vesaire tekrar sizinle paylaşırım tabii ki.
Swagger down the street with your red lips and Beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.
İlla ki bir tane gelir diye umut ediyoruz. Şunu şöyle yapalım. Biz kendimize takalım bunu. Üstümüzde olmadı. Gelenlerde bir satacağız. Bir coin bir coin'dir mantığıyla ilerleyeceğiz. Yeni başladık. Her şey önemli tabi. Tekrardan devam edelim. Bir şeyler atarsa tekrardan ben size göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar. İlk monster'ımızı aldık. Hemen bakalım. Geleli çok olmadı. Yani gördüğünüz gibi yüz beş tane daha kesmişiz. İlk monster'ımızı aldık. Güzel. İnşallah birkaç tane daha atar. Yani M P rek atarsa işimize gelir. Kalkan da atıyor burada bildiğiniz gibi. Kalkan da düşerse onlar da güzel olur. Bizim için ek gelir olacak bunlar tabii ilerleyen süreçte. Tabii tek tek devam edeceğiz. Hadi tekrardan devam bakalım. Bin olana kadar.
Evet, üstümüz doldu arkadaşlar. Worm'lardan şimdiye kadar bir sekiz K kasmışız. Bakalım onun dışında çöplerden nelerimiz gelecek. Yani bir H P recovery'li bir staff var da bu da para etmez diye düşünüyorum açıkçası. Yani bunlar bilmiyorum, şimdilik satacağım bunları da. Yani çok işimize yarayan bir şey düşmedi açıkçası. Şu spear kalkan vardı. Spear kalkan yani yirmi dört. Gene her ihtimale karşı tutacağım. Bir tane de old staff'ımız düştü. Yani, yani bir eme yakın bir şey eder. Belki daha fazla eder. Buna bakacağız pazardan. Ne kadar ediyor, ne kadar etmiyor. Bir pazardan anlayacağız onu. Şimdiye kadar otuz yedi elma kastık. Elmalar ilk etapta bizler için veli nimet biliyorsunuz. Hızlı hızlı level almak istediğimizde işimize yarayacak. Saat bir on altı. Kaç tane oldu? yüz yetmiş üç tane olmuş. Şöyle kendimize bir P M atalım. bir on altı yüz yetmiş beşti. Yanlış, yüz yetmiş üçmüş. Şöyle yüz yetmiş üç adet diyoruz. Tekrar kesmeye devam arkadaşlar. Yani çöpler de değerli bizim için. Her şey değerli. Sıfır serisi ben de ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Açıkçası ilk defa bir video çekiyorum. Yani bilmediğim yerler olacak, takıldığım yerler olacak. O yüzden fazla linçlemeyin.
Tek tek öğreneceğiz hepsini. Bilmediğimiz yerde, takıldığımız yerde sorarak öğreneceğiz. Bakacağız yani. İlerleyeceğiz. Tekrardan geldik slota. Bakalım devam edelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Worm'umuzun boss'undan bir old dagger'ımızı aldık. Bunu böyle çekelim. Bunu buraya koyalım. Bunu da böyle takabiliyoruz mu? Takamıyoruz. Gerçi ben vermedim statların hiçbirini. Ne istiyormuş? Dex doksan istiyor. Verelim. doksan Dex. Elimizde parlayan bir şey olsun en azından. Çok sağlam gözüküyoruz şu an. Aşırı sağlamız. Yani sizi bilmem de benim böyle parlayan silahlara karşı bir zaafım var ya. Güzel duruyor açıkçası.
Evet arkadaşlar, bin tane worm'umuzu kesmiş bulunuyoruz. Burada bin bir diyor da bir tane bandikot kaynamıştı araya. Onun yerine bin bir yaptık. Gidelim, üstümüzü boşaltalım, skill'lerimizi açalım, statlarımızı verelim, edelim, ayarlayalım her şeyimizi. Saat kaç olmuş? Nereden baksanız hemen hemen bir saatte bitirmişiz. E, tabi araya Cosper'lar kaynadı. Geziyorlar, dolaşıyorlar. Kutuları açmamız, her şey biraz daha tabi yavaşlattı bizi. Ee, video uzun olduğu için bölmek zorunda kaldım. Worm'dan sonra tabii ki gene devam ediyoruz. Orayı da ikinci kısım olarak ayarladım. Ee, görevlerden devam ediyoruz Worm'dan sonra. Ee, tabii ilk videodan sonra ikinci kısmı da yüklemiş olacağım. Ee, Worm'dan ne düştü? Bir şey düşmedi açıkçası. Bir Old Dagger'ımız var, Old Staff'ımız var, bir tane Monster'ımız var. Ee, Antdef olarak bir tane Spear kalkan düştü ama çok bir para edeceğini düşünmüyorum. yirmi dört sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, pazardan bakacağız. Staff'la kalkan para ediyor mu etmiyor mu? Ee, ederse bizim için iyi olacak. Tabii ki. Ee, yaklaşık hani bin won bir saat sürdü. Bu kadar tabii evet uzun sürmez normalde. Ama araya Cosper geziyor. Arkadaş üçlü tren yapmış, takılıyor. Ee, bayağı bizi zorladı. Kutulara bak, onu yap, bunu yap. Bir de paslanmışız tabii ki, yavaş kaldık. Ee, ikinci kısımda görevlerimiz olacak. Üçüncü e, kısmımızda da e, Fog'daki görevlerden tekrar devam edeceğiz. Ee, Fog'da gene bir Orc Watcher belki deneriz. Bilmiyorum, çok bir şey e, bırakmıyor gibi sanki ama bir Keylan falan deneyeceğiz hepsini tek tek birlikte. Üçüncü kısımda e, tabii bir ikiyi siz izlemiş olacaksınız. Üçüncü kısımda görüşmek üzere diyelim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.